Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi az önce yorumlar kısmında bir takipçimin bir sorusuna binaen bir video paylaşma gereği duydum. Diyor ki, hocam diyor ben yetmiş altı tane doğru yapmışım yüz yirmi soru içerisinde ve diğer kalan hepsini yanlış yaptım. Niye diyor benim bu kadar yanlışım çıktı? Hocalarım, arkadaşlarım, değerli takipçilerim, öğrencilerim, bakın biz boş bırakma konumuna, durumuna, sürecine alışmak zorundayız. Kesinlikle yapamadığımız bir soruyu iki şık arasında kalsak bile kesinlikle birisini atmama durumuna dönüştürmemiz lazım bu süreci. Bakın bu arkadaşımız yetmiş altı tane doğru ya, diğerlerinin hepsini boş bıraksaydı var ya, muhteşem bir sonuç ortaya çıkacaktı. Ama o diğer soruların yanlışlığından dolayı bu netleri, doğruları gidecek ve net sayısı düşecek. Dolayısıyla emin olmadığınız bir sorunun cevabından sakın ha sakın evet bu olabilir diyerek yapmayın. Bunu eğer böyle yapmazsanız sınavda da aynı şekilde yanlış duruma düşersiniz ve bilmediğiniz soruyu cevaplandırmış olacaksınız ve maalesef yanlış çıkacak. Onun için bu denemelerde mutlaka ve mutlaka yapamadığınız sorunun cevabını geçin, yapmayın, alıştırın kendinizi. Ya sen o konuyu bilmiyorsun demek, yapamıyorsun. E ve kesinlikle orada sen eğer ki iki şık arasında kalıp birisini işaretliyorsan vallahi bakın genel itibariyle yanlış çıkıyor. Ayrıca hadi diyelim iki şık arasında kaldın ve kendini tutamadın, işaretledin. Bir daha sakın o sorunun cevap şıkkını değiştirme. O, o öyle kalsın. Biz bu denemeler vasıtasıyla boş bırakmaya yavaş yavaş kendimizi alıştırmak zorundayız. Ve kesinlikle gerçek sınavda da boş bırakılan her soru aslında sizin için büyük bir kârdır. Yanlış yapacağınıza, doğrularınızdan e, götürülecek duruma dönüşeceğine boş bırakın, daha avantajlı olacaksınız. Onun için lütfen sizden rica ediyorum. Denemelerde boş bırakmaya alıştırıyoruz kendimizi. Ayrıca zaten deneme analizlerinde bu boş bırakılan soruların konularına bakıyorsunuz. Bir irdeliyorsunuz. Sürekli yanlış yaptığınız bir konu var. E bir zahmet git onun tekrarını yap, değil mi? Bu şekilde ben size güveniyorum. Dediklerimi yapacağınıza inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.